Dikkat! Şimdi eğer bu ışık yanıyorsa bu demek oluyor ki paspasını değiştirilmesi gerekiyor. Bunun için şimdi size yeni bir arıza giderme olayını anlatacağım. Kolay gelsin. Burada suyuna bakıyoruz. Suyu
2-in-1 dust compartment with water tank has been removed.
Suyuna bakıyoruz. Suyu dolu. Burada tek yapmamız gereken olay
2-in-1 dust compartment with water tank has been installed.
paspasına bakacağız.
Mop pad holder has been removed.
Şu anda paspasını görüyorsunuz. Çok kirli. Bunu değişmesi gerekiyor. Paspası yıkandı ve şu anda yerine takılmak için cihazımıza yerleştiriyoruz.
Mop holder has been installed. Mop pad holder has been removed. Mop holder has been installed.
Ve gördüğümüz gibi ışık normale dönüyor ve çalıştırıyoruz.
Clean up all is starting.
Ve normale dönüyor.
Charging. It is recommended to remove and clean the mop pad holder and the 2-in-1 dust compartment with water tank.
Şeyine, yuvasına yerleştiriyoruz. Bu videoyu size faydalı olabilirsem kanalıma abone olun. Teşekkür ediyorum.
Mop holder has been installed.